Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Sizlere bu videomda geçen hafta Cuma günü BİM'e gelen indirimli ürünleri, aldığım indirimli ürünleri göstermek istiyorum. Evet, geçen hafta aldım. Aslında paylaşmaya fırsatım olmadı. Ama şöyle dün en son BİM'e dün gittim. Aynı ürünlerden hemen hemen hepsinden yine mevcut. Yani kaçırmadınız, üzülmeyin. Neden üzülmeyin? Çünkü gerçekten ipler çok kaliteli ve çok uygun fiyata. Bakın bu yumakların tanesini 3,5 liraya aldım. Videoma başlamadan önce kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Şimdiden teşekkür ediyorum. Evet, kar topunun ipleri gelmişti geçen hafta BİM'e. Bakın şöyle kalınlıkları da çok güzel. Normalde bu yumakların tanesi 8-9 lira. Belki daha fazla, şu anda zam gelmiş iplere. Ben tanesini 3,5 liraya aldım. Şöyle 4 renk aldım. Yeşil, turuncu, krem, evet krem. Bir de böyle mor şeklinde. Bir de böyle Etan'ın kit seti aldım. Kaneviçe diyoruz. Bunu çok önceden de almayı çok niyetlenmiştim ama BİM'e gelince kaçırmak istemedim. Evet, böyle çerçeve şeklinde önce işliyoruz tek tek. Sonra kasnağı çerçevesiyle beraber asıyoruz. Çok çeşitleri gelmişti. Bir sürü seçeneği vardı. Karar veremedim ama bu güller çok hoşuma gitti. O yüzden böyle aldım. Evet, şu şekilde şiş kutusu aldım. 2,5-3 lira civarındaydı. Gerçekten şişlerimin hepsini içine topladı. Bakın şöyle tek elimle açabilecek miyim? Açamıyorum ama bakın şöyle şişlerin hepsini içine koydum. Çok güzel düzenleyici oldu ve de tehlikelerden kurtulmuş oldum. Çünkü ip ararken <laughs> her biri elime batıyordu. Evet, bu set de çok uygundu. Normalde önceden gelen setlerin içerisinde çerçevesi yokmuş duyduğum kadarıyla. Bunun içinde hem ipi, çerçevesi, kumaşı, iğnesine varana kadar her şeyi mevcut. Evet, çok güzel. Bir de şöyle bir tığ seti aldım. Tığ kullanan arkadaşlar bilirler. İplerin kalınlığına göre tığ numaraları değişiyor. O yüzden bazen elimizde olmayan tığlar oluyor. Bu set içerisinde 2'den başlamış. Yanlış hatırlamıyorsam. Evet, şöyle bakın kağıda gösteriyor. 2'den başlamış. 2 numaradan 5 numaraya kadar, yani baya baya işimi görecek bir tığ seti. Normalde tanesi 7, 6 lira, 7 lira bilmiyorum ama zam geldiği için öyle diyorum arkadaşlar.
Ben bu seti 7 tane tığ var içerisinde 20 TL'ye aldım. Çok uygun ve bakın fermuarlı kabıyla beraber. Allah'ım inşallah güzel örgüler örmeyi nasip eder. Bakın arkadaşlar, iplerin arkasında şöyle bir bilgi de vermek istiyorum. Bakın şu kısımlarda tığ da şişte kaç numara kullanmamız gerektiği yazıyor. Bakın burada şişte 8-9 numara, tığda da 6-7 numara kullanılması gerektiğini söylüyor. Her ipte ipin kalınlığına göre değişiyor. Benim aldığım iplerin çeşitleri aynı olduğu için bunların hepsi aynı numarayla örülüyor. Bu arada üzülmeyin, benim 6 ve 7 numara tek olarak tığlarım var. Onlarla öreceğim. Evet, bunu iplerimi aldığım zaman ne örerim diye düşünüyordum. Şu anda aklımda bir fikir var. Bandana örmeyi düşünüyorum. Hem kış geldi, kızım için kulaklarını sıcak tutacağına inanıyorum. Hem de renkli cıvıl cıvıl böyle teker teker hepsinden örmek istiyorum. Evet, başka şeylerle de değerlenebilir. Amigurumi de kullanabileceğimi düşündüm ama biraz kalın. Belki farklı şeylerde daha iyi olur. Bakalım örüp göreceğiz. Sizlerle de paylaşmayı düşünüyorum. Evet, bu ve buna benzer artı bunu da söylemek istiyorum. Bunların yanı sıra birçok amigurumi kitleri, onun dışında başka üçlü ipler, dörtlü set ipler vardı. Birçok çeşit şey böyle kullanacağımız aparatlar örgüde iğne, tığ, artı böyle ilmek belirleyici setler şeklinde birçok ürün vardı. Ve dediğim gibi dün gittim BİM'e, yine var. Eğer almak isterseniz kesinlikle kaçırmayın derim. Evet, şimdiden yapacak arkadaşlara kolaylıklar diliyorum. Alacak arkadaşlara da güzel alışverişler diliyorum. Evet, videomu beğendiyseniz alt kısmını likelamayı unutmayın. Lütfen kanalıma abone olarak desteklerinizi bekliyorum. Şimdiden hayırlı günler diliyorum.